Edirne'de Trakya Kültür Sanat ve Eğitim Vakfı tarafından düzenlenen dördüncü Uluslararası Balkan Müzik Festivali, Trakya Üniversitesi Senfoni Orkestrası ve Theodosıı Spassov'un konseriyle sona erdi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü, Edirne Belediyesi ve Trakya Üniversitesi'nin desteğiyle düzenlenen festivalin son konseri de müzikseverlerden ilgi gördü.
Ee, yıllardır çok yakından tanıdığım ve sanatına, kişiliğine her zaman e, hayranlık duyduğum bir sanatçı dostumuzu bu akşam Edirne'mizde ağırladık. Bugün Balkan Müziği'nin, Balkan Müzik Festivali'nin son günüydü. Başından beri bize destek veren herkese çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca üniversitenin her yıl olduğu gibi bu yıl da bize sonsuz destekleri oldu. Başta Sayın Rektör Hocamız olmak üzere bütün değerli hocaları ve bu sahnedeki çok kıymetli müzisyenleri, aynı zamanda bu akşamın şefi Selacan kardeşimizi sizlerin huzurunda tebrik ediyorum.
Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Her zaman desteğinizi görüyoruz. Teşekkür ediyoruz. Caz Festivali başlıyor. Trakya Caz Festivali Edirne Tarihi Büyük Sinagog'da gerçekleşecek. İlk konserle başlıyor. Sizleri oraya da bekliyoruz. İyi akşamlar diliyoruz. Sağ olun.